Kata çıkmıyoruz. Burada teras şey yapıyoruz. Pandemiden dolayı. Buyurun.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nereye oturuyorsunuz?
Başkanım şöyle, şuraya oturalım. 1 Haziran'dan itibaren zaten kapalıydık.
Biz de zaten açık havayı çok seviyoruz kültür millet olarak.
Evet.
Cuma namazları
Millet Kurşunlu'da kılıyorum. Kurşunlu caminin bahçesine geliyor, orada namaz kılıyor. Ya imam arkada, sen öndesin kardeşim.
namaz kılıyor.
Nasıl namaz olacak bu? İmam uyarıyor. Orada olmaz, orada olmaz. 3 defa uyarıyor, 4 defa uyarıyor. Anca cemaat kalkıp geliyor. Ya kardeşim, bilmiyor musun sen imamın önünde bir cuma kılıyorsun?
Evet.
Olmayacağını yani. Gölge ya orada şimdi biraz da gölgeye kaçıyor.
Sıcak.
Şimdi safları açın diye.
Espri var ya, bu safların arasına şeytan girmiyor muydu ya filan <laughs> diyorlar ya.
<laughs> Evet, başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun başkanım, sağ olun. Teşekkürler.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalarınız?
Çok şükür çalışmalarımız çok güzel gidiyor başkanım.
Evet.
İşte biz de biliyorsunuz geçen yıl ziyaretimize gelmiştiniz bir 6 ay önce filan.
Evet.
İlk göreve gelince biz de dedik ki iade ziyaret yapalım Aydın Başkanımıza.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Bütün Kayseri'deki kurumlarımızı ziyaret edeceğiz inşallah.
Eyvallah.
Eğitim bir sene önemli. O yüzden biz size iade ziyaret yapalım dedik. Hem bir hemhal edelim hem de Kayseri'nin gidişatı hakkında sohbet edelim dedik.
Eyvallah.
Sorunlarınız varsa elimizden geldiği kadar dile getirmek için uğraşalım dedik. Kayseri'de tabii sorunsuz bir şey yok <laughs> ama
Evet.
en aza indirmenin çarelerine bakacağız. Başkanım bu konuda da sizi bir ziyaret edelim inşallah. Pandemi sürecinden önce gelecektik biz size.
Evet.
Ama pandemi süreci bizi biraz çalışmalarımızı aksattı.
Eyvallah, Allah razı olsun. Burası aynı zamanda Memur Sen İl Temsilciliği Başkanım.
Evet. Memursun.
Ben Memur Sen'in Kayseri'de il temsilcisiyim.
Evet.
Eğitim Bir Sen Şube Başkanı, Memur Sen il temsilcisiyim ben. Memur Sen olarak Kayseri'nin en büyük sivil toplum örgütüyüz.
Evet.
22.500 üyemiz var. Tüm iş kollarında yetkiliyiz. Türkiye'de olduğu gibi. Bizim Ahmet Gündoğdu Başkan milli takım diyor. 11 sendikanın 11'inde de yetkili sendikayız.
Evet.
Kayseri'de de en büyük sivil toplum örgütüyüz. Arkadaşlarımız kendi kurumlarındaki sorunları, sıkıntıları birebir biliyorlar. Çünkü biz kurumları ziyaret ediyoruz.
Evet.
1 Haziran'dan itibaren biz başladık tekrar okullarımızı özledik gerçekten.
Tabii.
Okullarımızı ziyarete, yani okullarımızda kimse yok da idarecilerimiz okullarımızda şu anda, müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız okullarımızda.
Öğretmenlerimiz okullarını özlediler.
Evet.
Öğrencilerimiz öğretmenlerini özlediler.
Evet.
Veliler öğrencilerini bir an önce okula göndermeye gayret ediyorlar.
Öğrenci özlem. Okul.
Dadılıkla ne kadar zor olduğunu anladılar. İnşallah diyorum ben bu süreçte velilerimiz öğretmenlerin kıymetini daha anlarlar. Yani çok böyle ceviz kabuğunu doldurmayacak bir durumda gelip de öğretmen arkadaşlarımızı, idareci arkadaşlarımızı darp eden velilerimizle karşı karşıyaydık. İnşallah bu süreçten sonra bu olmaz. Yani 2 aylık, 3 aylık süreçte kendi çocuklarına dadılık yapan veliler gerçekten öğretmenlerin yapmış olduğu işin çok kolay olmadığını anlarlar diye ben umut ediyorum.
Yani öğretmenlerin bir dadı değil de bir eğitimci olduğunu görürler tarzında değil mi?
Evet. Ya inşallah, inşallah.
Şimdi şöyle söyleyelim başkanım, bu konuda gerçekten öğretmenlerimize ne kadar teşekkür etsek, ne kadar vefalı davransak yine az gelir.
Allah razı olsun.
Çünkü öğretmen kavramı adı üzerinde öğretmen. Yani bir kişiyi bizim dinimizde de bir harf öğretene 40 yıl kölesi olurum tarzında öğretmenlerin önemi burada açığa çıkıyor.
Evet.
Onun için pandemi sürecinde herhalde kıymeti bilinen iki tane sektör vardı. Birisi sağlıkçısı, birisi eğitimci.
Sağ ol. Evet.
Ama şunu gördük ki biz, eğitim uzaktan olmuyor.
Olmaz.
Uzaktan kesinlikle eğitim olmuyor. Yani birebir bir telefon açtığınızda mesela birisini aradığınızda bunu telefonda konuşmayalım da yüz yüze konuşalım tarzında söylüyorsunuz ya.
Olmaz, olmaz hocam. <laughs>
Eğitim de bu şekilde yani olmuyor. Öğretmenle o silginin, kalemin, okulun, teneffüsün, masanın havasını teneffüs etmeden, göz göze gelmeden olmuyor.
Göz göze gelmek öğrenciyle tabii. Evet.
Veliler de şunu anladılar ki artık herhalde öğretmenler bundan sonra çocuklarına ufak tefek dediğiniz gibi küçük şeylerden dolayı şunu diyecektir. Oğlum öğretmendir yapar.
<laughs>
<laughs> Bizim eski şeylerimiz var ya, biz böyle yetiştik. Çünkü öğretmen bizim için atadır bir nevi şeyde yetiştirdiği tarzda.
Evet.
Biz sokağa çıkamazdık eskiden. Öğretmenler bizi görür, not ederdi ki işte okulda karne kırar diye. O kadar disiplinli yetiştik ve iyi ki de öyle yetiştik. Şimdi ben de aslında öğretmenlerin öyle olmasını istiyorum.
Evet.
Çünkü nesiller öğretmenlerin elinden çıkıyor.
Tabii.
Karakterli nesiller, düzgün nesiller öğretmenlerin elinde yetişiyor. Önce okul orada başlıyor. Anne baba tabii şu dönemde anne babanın önemi biraz daha artıyor bu devirde ama maalesef işte öğretmenlerin vasfı biraz düşünce anne babaya da eğitim biraz aksıyor. Öğretmenin eğitimi de biraz aksıyor.
Aksıyor. Doğru.
Tabii tabii.
Meslek grubu. Allah razı olsun. Gerçekten sağlık çalışanlarımız biliyorsunuz çocuklarını 3 ay göremeyenler var.
Evet.
Biliyorsunuz sağlık çalışanlarımız misafirhanelerde kaldılar. Çünkü eve gittiği zaman o virüsü bulaştırma tehlikesiyle karşı karşıyaydı ailesine.
Evet.
Ondan dolayı 3 aydır çocuklarını göremeyip sağlık çalışanlarımıza ne kadar teşekkür etsek az. PTT çalışanlarımız aynı zamanda yine bizim yaşlıların o maaşlarını, yaşlıların ihtiyaçlarını görsünler istiyorum.
Öğretmenlere gör. Evet.
Pandemi sürecini gerçekten Sağlık Bakanımız, Cumhurbaşkanımız en iyi şekilde yönetti. Türkiye'ye baktığımız zaman